İyi ki geldiniz. Gizemli bir ada hakkında oldukça ilginç bilgiler vereceğim sizlere. Girenlerin sağ çıkamadığı, üzerinde yaşayanların ise dış dünyadan hiç haberleri olmadığı bir yer burası. Kuzey Sentinel Adası. Binlerce yıldır ada halkının dünyanın geri kalanı ile ilgili hiçbir şey bilmiyor olduğu gibi bizler de adanın içinde ne olup bittiğini bilemiyoruz. Bilmek istediğimizde çıplak yerlilerin saldırısına uğradığımızdan adaya yaklaşmak son derece tehlikeli. Bu yüzden de Hindistan devleti tarafından yasaklı bölge ilan edildi. Peki nedir bu adanın hikayesi? Kuzey Sentinel Adası. Bengal Körfezi'nde yer alan ve Hindistan devletine bağlı olan 60 kilometre kare büyüklüğündeki dünyanın en gizemli ve bir o kadar da tehlikeli adası. Onu bu kadar özel yapan nedenlerin başında içinde yaşayanların binlerce yıldır ada dışındaki dünya ile hiçbir şekilde iletişiminin olmaması, aynı şekilde ada dışındaki dünyalılar yani bizlerin de adanın içinde ne olup bittiğine dair bir fikrimizin olmaması geliyor. Antropologların tahminine göre ada halkı 60 bin yıldır Kuzey Sentinel Adası'nda dış dünyadan habersiz bir şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar. Biraz hayal gücünüzü çalıştırmanızı istiyorum. Teknolojinin T'sinin girmediği bir yer düşünün. Adada yaşayanlar tarih öncesi insanlardan farksızlar. Dünyanın nasıl bir yer olduğundan haberleri yok. Araba nedir, para nedir, televizyon, internet, Netflix'ten haberleri yok. Aklınıza ne gelirse. Ne büyük bir kayıptır ki TikTok'u bile bilmiyorlar. Dünyadan tamamen izole olmuş Kuzey Sentinel insanları hakkında merak edilen, konuşulacak çok fazla şey var. Günümüz teknolojisinde artık dünyanın her yeri hakkında bilgi sahibi olabiliyorken, böylesine gizemli bir ada tabii ki tüm dünyanın ilgisini üzerine çekiyor. Bilim insanlarının bile giremediği Kuzey Sentinel Adası öylesine sık bir ormanla kaplı ki üzerinden uçurulan dronlara veya uçaklara rağmen herhangi bir şey görebilmeniz imkansız. Sentineller çıplak yaşıyorlar. Nasıl ateş yakıldığına dair bir fikirleri olup olmadığı ise bilinmiyor. Yıldırımlar sonucu ortaya çıkan küçük çaplı yangınlardan elde ettikleri ateşi korumaya çalışıyor oldukları olasılıklar içinde. Az sonra adayla iletişim kurmaya çalışanların başlarına gelen tüyler ürpertici olayları duyduğunuzda hayret edeceksiniz. Ada halkı nüfusu bilinmiyor. 15 ila 500 kişi arasında olabileceği tahmin edilmekte. Hindistan devleti adanın çevresine 9 kilometreden fazla yakınlaşılmasını yasakladı. Bunun nedeni ise hem adada yaşayan yerlilerin can güvenliği hem de adaya yaklaşanların can güvenliğiydi. Haklarında çok az şey bilinen sentinellerin en bilinen özelliklerinden birisi ada dışındaki insanlara karşı hiç de dost canlısı olmadıkları. Her kim olursa olsun adaya yaklaşırsa derhal savunmaya geçerek oklarla saldırmaya başlıyorlar.
Bunun için geçerli sebepleri de yok değil. Öncelikle onların pek de haberleri olmadığı düşünülen bir konu var ki o da binlerce yıldır dış dünyadan izole olmuş bir kabilenin bağışıklıkları oldukça yabancı. Her türlü virüse maruz kalıp zaman içinde onlara karşı bağışıklık kazanmış olan bizlerin aksine binlerce yıldır her şeyden ve herkesten uzakta yaşamakta olan sentineller o kadar da şanslı değiller. Dışarıdan adayla yapılacak olan en ufak insan teması sentinellerin soylarının tükenmesine yol açabilir. Basit bir gribe bile bağışıklık sistemleri yeterli gelmeyecektir ki bunu acı bir şekilde deneyimlediler de. Peki ne olmuştu? Yıl 1880. Her şey günümüzden yaklaşık 140 yıl önce bir İngiliz deniz subayı olan Vidal Portman'ın adayla gerçekleşen o ilk temasıyla başladı. Portman adanın yakınından geçerken sahilde kendilerine doğru ok fırlatan uzun saçlı, çıplak bir grup adam gördü. Bunun üzerine adayla ilgili araştırma yapmaya başlayan Portman için ada giderek karanlık bir saplantıya dönüştü. Çok geçmeden yanına aldığı İngiliz ve Hintli mahkumlardan oluşan bir çeteyle birlikte adaya girerek dostça davranıp bir şekilde yerlilerin güvenini kazanmayı başardılar. Burada onlarla birlikte çekildiği fotoğrafı görüyoruz. Daha sonra adadan ayrılan Portman'ın ilginç saplantısı giderek artmaya başladı ve adaya ikinci ziyaretini gerçekleştirdi. Yerliler temkinli yaklaşıyorlardı. Zaten kimsenin bilmediği kendilerine has bir dili konuştuklarından iletişim kurabilmek bir hayli zordu. İşte ne olduysa o ikinci ziyaret sırasında oldu. Portman ve ekibi yerlilerden iki yetişkini ve dört çocuğu zorla kaçırarak hızla adadan kaçtılar. Kaçırılan sentineller dehşet içindeydiler ve çok geçmeden beklenen gerçekleşti ve bünyeleri dış dünyaya alışık olmayan iki yetişkin sentinelli kısa süre içerisinde hastalanarak hayatlarını kaybetti. Bunun üzerine Portman geriye kalan 4 çocuğu Sentinel adasına uçarak 4 çocuğu sahile bıraktıkları gibi ortadan yok oldular. Bundan sonra 4 çocuktan ada halkına herhangi bir hastalık bulaşıp bulaşmadığı bilinmiyor. Belki ada içerisinde kısa bir süre içerisinde büyük bir salgın baş göstermiş ve nüfusun çoğunluğu hayatlarını kaybetmiş olabilir. O tarihten sonra da ada halkında dış dünyaya karşı büyük bir düşmanlık oluştu. Şimdi olaylar giderek ilginçleşecek. Kasım 2018'de Sentinel Adası hakkında uzun zamandır çalışmalar yapan oldukça tanınmış bir avukat yaptığı bir dizi Twitter paylaşımıyla tüm dikkatleri üzerine çekti. Araştırmalarından çıkardığı iddialarına göre 1880'de Sentinelleri kaçıran İngiliz subayı Portman, Sentinel yerlilerine karşı saplantılı düşünceler taşıyordu. Bazı fotoğraf ve araştırma dosyalarını paylaşan avukat, Portman'ın yerlilerden yetişkin erkeklere çeşitli takılar takarak cinsel içerikli fotoğraflar için birbirinden farklı pozlar verdirtmiş.
Kaçırılma olayı esnasında yaşananlar ise gizemini hala koruyor. Aradan 80 yıl kadar geçtikten sonra Kuzey Sentinel Adası'na farklı dönemlerde bazı ekipler ziyarette bulunarak yerlilere yiyecek verip dostça yaklaşmaya çalıştılar. Bu girişimlerden sadece bir tanesi başarılı geçti. Kendilerine verilen hediyeleri temkinli bir şekilde kabul eden yerliler her ne olduysa ondan sonra bir daha bu barışçıl tavırlarını sergilemediler. Bunun üzerine de adaya yaklaşmak yasaklandı. 1981 yılında 50 kişilik mürettebatıyla büyük bir kargo gemisi Sentinel Adası kıyısında karaya oturdu. Sabah olduğunda kıyıda ellerinde oklarla Sentinel yerlileriyle karşılaşan mürettebat, yapılan yardım çağrıları sonucunda gelen helikopterler tarafından zarar görmeden kurtarıldılar. Fakat kargo gemisi adeta Roswell'e düşen uzay gemisi enkazı gibi Sentinel Adası sakinlerine kaldı. İlk defa böyle bir şeye sahip oldular. Yerlilerin gemi enkazıyla ne yaptıkları tam olarak bilinmese de tahminlere göre bu gemi onları taş devrinden demir çağına atlatmış bir olay olabilir. Gemi enkazından yararlanarak oklarının uçlarını demirden yapmaya başladıkları düşünülüyor. 2004 yılında Hint Okyanusu'nda gerçekleşen büyük depremin ardından oluşan tsunami'de sular altında kalan yerliler bir şekilde hayatta kalmayı başardılar. Yerlilerin güvende olup olmadıklarını öğrenmek için ada üzerinden kontrol uçuşu sağlayan bir uçağın başına gelenler ise işte bu. 26 Ocak 2006 tarihinde adaya kanunsuz bir şekilde avlanmaya gelen iki balıkçı botlarının adaya yanaşması üzerine Sentineller tarafından öldürüldüler. Balıkçıların cesedini kumsalda açtıkları çukurlara gömen Sentineller, adamları kurtarmaya gelen helikopterlere ise oklarla saldırarak onlara izin vermediler. Adanın tüm dünyaca ünlü olmasını sağlayan olay ise yakın zamanda yaşanan bir trajediydi. 26 yaşındaki Amerikalı John Allen Chau, dindar ve maceraperest bir gençti. Dış dünyadan hiçbir haberi olmayan Kuzey Sentinel Adası'nda yaşayanları kafasına takmıştı ve dünya üzerinde yaratıcının varlığından, cennet ve cehennemin gerçekliğinden haberi olmayan kimsenin kalmamasını istiyordu. Ne yapıp ne edip binlerce yıldır bu adada izole bir şekilde yaşayan yerlilere Hz. İsa'dan bahsetmeli ve kendi inancı olan Hristiyanlığı onlara da aktarmalıydı diye düşündü. Hristiyanlıkla tanışmamış olan Kuzey Sentinel Adası'nı şeytanın son kalesi olarak görüyordu. Fakat o da farkındaydı ki bu görev hiç de kolay bir görev değildi. Uzun yıllar sürecek bir plan yapmaya karar verdi. Çocukluğunda Robinson Crusoe hikayeleri okumuş olan John'un hayatta iki büyük tutkusu vardı. Biri açık hava macerası, diğeri ise Hz. İsa peygamber. Liseyi bir Hristiyan okulunda okuyan John, Kuzey Sentinel Adası'nı ilk defa lisedeyken Joshua Projesi isimli bir misyoner veri tabanında okumuştu.
O zamandan beri de dış dünya ile bağı olmayan bu insanlara inandığı dini bilgileri aktarmayı kendine görev bildi. Zamanı geldi diye düşündüğü an tamamen bu işe odaklanmaya başladı. Önce tam zamanlı çalıştığı işinden ayrıldı, sonra ulusal açık hava liderlik kurslarına katılıp kendini yetiştirmeye başladı. Acil tıp teknisyeni olarak eğitimler aldı ve spor yaparak formda kalmaya çalıştı. Sırf Kuzey Sentinel Adası'nda başına gelebileceklere karşı hazırlıklı olabilmek için Amerika'da 3 yazını bekçi ve acil hemşire olarak çalışarak küçük bir kabinde tek başına hayatını sürdürdü. Daha sonra All Nations adı verilen bir eğitim kampına katıldı. Bu eğitim kampında özel olarak hazırlanmış sahte bir köy ve içinde yaşayan sahte yerliler vardı. Eğitim sırasında yerliler mızraklarıyla sahte saldırılar gerçekleştiriyorlardı. Ekim 2018'e gelindiğinde ise John kendine 13 ayrı aşı vurdurduktan sonra Amerika'dan Kuzey Sentinel Adası'na en yakın mesafedeki bir kente uçarak oraya yerleşti. Yaptırdığı bu aşıları Sentinel yerlilerini düşündüğü için vücuduna aldığını yazdı günlüğüne. Bu izole olmuş yerlilere karşı tarif edilmez bir sevgi hissediyordu nedense. Dışarıdan adaya herhangi bir hastalık taşımamak adına da adaya ziyaret gününden 2 hafta önce kendini taşındığı evinde karantinaya aldı ve kimseyle irtibat kurmamaya özen gösterdi. O büyük gün geldiğinde tarih 14 Kasım'dı. Fakat yıl 2018 ve Kuzey Sentinel Adası'na 9 kilometre bile yaklaşmak kesinlikle yasaktı. Bu yüzden yaşamı boyunca biriktirdiği 30 bin dolarından vazgeçmek zorunda kalarak bir balıkçıyla anlaştı ve gizli bir şekilde adaya ulaşma planı yaptılar. Gece olduğunda parayı teslim ettiği balıkçıyla beraber gizli bir şekilde sessiz sedasız Kuzey Sentinel Adası'na doğru yola çıktılar. Kıyıya yaklaştıklarında balıkçı daha fazla ilerlemeyi reddetti. Bundan sonrasını John bir kayığa atlayarak devam edecekti. Yerlilerin yabancılık çekmemeleri için kendisinin de çıplak bir şekilde karşılarına çıkması gerektiğini düşünen John, çamaşırlarını çıkararak kayığa bindi. Biraz yaklaştıktan sonra çok geçmeden ağaçlar arasından yüzleri sarıya boyalı bir şekilde birkaç yerli çıka geldi. John kayığın içinden şöyle bağırdı. "Benim adım John, sizi seviyorum." Sonra yerlilerin arasına katılan bir çocuk John'a doğru ok fırlattı. John bu sırada denize düşmüştü. Yerliler ise kayığına el koymaya çalışıyorlardı. Hızla 1,5 kilometre kadar gemiye yüzmek zorunda kalan John'un vazgeçmeye hiç niyeti yoktu. O gece günlüğüne korkuyorum diye yazdı. Günlüğüne eklediği şu dua ise dikkat çekici. Eğer yerliler tarafından öldürülürsem lütfen onları bağışla Rabbim. Geceyi gemide geçiren John ertesi sabah olduğunda yeni denemesine başladı. İkinci defa adaya giren John'dan bir daha hiç haber alınamadı.
Geriye dönen balıkçı ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Balıkçının verdiği ifadede John'un ayaklarından bağlı bir iple adadaki yerliler tarafından sürüklendiğine şahitlik etmiş. John'un öldüğü düşünülüyor. Bu haber ise ulusal çapta büyük bir yankı oluşturdu. Bir süre John'un cesedine ulaşmaya çalışan yetkililer Sentinel halkının saldırılarına daha fazla müdahale etmek istemeyerek dosyayı kapatma kararı aldılar. Sentinellerin yamyam olup olmadıkları tam olarak kestirilemiyor. Daha önce öldürdükleri iki balıkçının cesetlerini kumsala gömdüklerini bildiğimizden insan eti yemedikleri düşüncesi daha ağır basıyor. İnanılmaz sıklıktaki ağaçların ardında ne olduğunu Sentinel yerlilerinden ya da belki de hala hayatta olan John'un haricinde başka kimse bilmiyor. Bu yüzden de hakkında uçuk teoriler üretilmesi de kaçınılmaz oluyor tabii ki. Günümüzde Kuzey Sentinel Adası'nda gizli bir üs bulunduğundan kayıp Malezya uçağının aslında Sentinel Adası'na düştüğüne kadar ilginç fikirlere sahip sayısız insan var. Aklıma geldi de ilk defa drone görmüş olan Sentineller için bu ne ifade ediyordu acaba? Kim bilir, belki kendi hayal güçleri ve inançları çerçevesinde gördüğü bu dronları adada bulunan kayalara resmettiler. Yoksa tıpkı bir zamanlar bizim de yapmış olduğumuz gibi mi?